Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size takipçi hilesi anlatacağım. Bu anlattığım hileyle vereceğim siteyle günde rahat bir 1000 tane takipçi kasabilirsiniz. Çünkü yani uğraşacaksınız. Uğraşmadan zaten bir şey yapamazsınız. Ama uğraşırsanız 1000 takipçi kasabileceksiniz arkadaşlar. Siteyi söylemeden önce Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Benim hesabım bu. Bir şey olursa yazabilirsiniz. Bu hesabı atacağız takipçiye. Fakat siteye girmeden bir tane fake hesap açın. Şu tarz, dur bir dakika göstereyim şurada. Şu tarz bir fake hesap açın. Ben bu hesabı yeni açtım. Bununla gireceğim siteye. Bu tarz bir hesap açın ve bir tane profil fotoğrafı olsun. Şu tarz veya istediğiniz herhangi bir profil fotoğrafı olsun. Ama kendi hesabınızla kesinlikle girmeyin. Bir tane fake hesap açın, onunla girin arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Tarayıcımıza giriyoruz ve burada kopyalanan bağlantı olarak gözüküyor. Fastfollow.in, yani hızlı takipçi, hızlı takip.in, in .in bir alan adı gibi düşünün, .com gibi. Sıkıntı yok, tamamen güvenilir. Yazıyoruz ve giriyoruz. Açıklamada bu sitenin linki var. Açıklamadan girebilirsiniz. Açıklamada bir 10-15 tane daha panel linki var. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, geldiğiniz zaman karşınıza böyle bir yer geliyor. Buralara girmeyin arkadaşlar. Şuradan sağ üstten girişe basın. Buraların reklam olma ihtimali var. Hani buraya girdiğinizde reklam çıkabiliyor. Ondan dolayı buraya basın. Oradan girin. Ben basıyorum. Yükleniyor. Evet, açıldığı zaman üstte önemli uyarı diye bir yer var. Resimsiz hesaplarla giriş yapmayın diyor. Yaparsanız takipçi beğeni düşük verilecektir diyor. Ben zaten profil fotoğrafı koyun dedim. Evet, buraya geliyoruz. Kullanıcı adı şifre istiyor. Fake hesabın kullanıcı adını yazıyoruz. Melih'ten takip 00. Geri tuşuna basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi bir tane siyahlık çıkıyor. Bu siyahlık nedir? Benim profil fotoğrafım. Buna basmanız gerekiyor. Eğer bu sizde çıkmıyorsa geçmişi silin veya bu tarayıcınızı, şu bir dakika,
1 minute.
Well, you know,
1 minute. Olmaz. 1 minute.
Okay.
tarayıcınızı masaüstü sitesi yapın. O şekilde girin. Bilgisayarınız varsa bilgisayardan girin. Bu şekilde yapın. Evet, kullanıcı adını yazdıktan sonra şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa basıyoruz. Aşağıda 2 dakika falan sürebilir diyor. Bu sizin internet hızınıza bağlı. Eğer internetiniz hızlıysa 3 saniyede girersiniz. 1 saniyede bastığınızda girer. Ama internetiniz yavaşsa, bakın ben konuşurken girdi. İnternetiniz yavaşsa sürer. Ondan dolayı eğer ev internetiniz yavaşsa mobil veriye geçin. Kaydedilsin mi diyor. Kaydediyorum. Geldiğiniz zaman şöyle yakınlaştırayım. 150 tane beğeni veriyor.
100 tane aslında 150 tane beğeni kredisi veriyor. 100 tane takipçi kredisi, 25 yorum, işte 500 hikaye görüntülenmesi, 200 video izlenmesi, 250 kaydetme, 250 de IGTV yani uzun olan videolarınızın izlenmesini veriyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Takipçi atacağız. Giriyoruz. 100 takipçi olan yere basıyorum ben. Geliyor buraya. Kullanıcı adı istiyor. Arkadaşlar şöyle çıkayım göstereyim. Ben bu hesabımı atacağım takipçiyi. Neden bu hesabımı atacağım? Aslında ben bu hesabımı atmam. Ana hesabımı atarım. Fakat takipçi sayısı 11.600 olduğu için yani 11.600 takipçi de misal 100 tane atsan gözükmez. Net gözükmez. Yani 99 gelse 11.600 yine gözükür. Her neyse. Geliyoruz. 215 takipçimiz var. Çıkıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adı diyor. Buraya Melih'ten bilgiler yazıyoruz ve kullanıcıyı bulduruyoruz. Evet, internetim takılıyor arada çünkü ben başka bir odadayım. Ama yine de sıkıntı yok. Evet, geliyor. Burada takipçi kredimiz 100 olduğu için ama 100 atmayacak. Çünkü kredi 100. Ya büyük ihtimalle bu kadar krediye 20-25 tane atacak. Her neyse, takipçi sayısı yazıyor. Orayı siliyorum. 100 yazıyorum. Ben neden 100 yazıyorum? Ne kadar attıysa hani hesap yapacağım videonun sonunda işte günde ne kadar kazanabilirsiniz şeklinden. Ondan dolayı 100 yazıyorum ve şimdi gönderimi başlata basacağım. Basıyoruz arkadaşlar. Gönderiliyor diyor. Büyük ihtimalle süre falan çıkacak çünkü aynen çıktı. Bu süre kısmına müzik koyacağım arkaya. Hızlandıracağım. Burayı geçebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Ama ben burayı göstermek zorundayım.
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need.
Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy.
Süremiz doldu. Gönderim tamamlandı diyor. Gönderilen %100 olarak gösteriyor. Fakat 100 atmayacak. Tekrardan söylüyorum, 100 tane kredi var. Geliyoruz. 215 tane takipçi gösteriyor. Sayfayı yeniliyorum. 227 oldu. Yani kaç geldi? 217 geldi. 200, pardon, 225 olsaydı 10 takipçi, yani 12 geldi. 13 oldu. Yeniliyorum. Gelecek çünkü geç geliyor. Diğer videolarda da vardı. Arkadaşlar ben burayı hıp hızlı böyle yenileyeceğim. Şöyle göstereyim. Yenileyeceğim. Videoyu durduracağım. En son halini size göstereceğim. Yani fazla gelecek. Şüpheniz olmasın. Ben size 25 dediysem 25 gelecek. 20 dediysem 20 gelecek. Ben 20 gibi bir şey bekliyorum. Videoyu durduracağım. Zaten hani bakarsınız saat 20.17, bir 2 dakika sonra tamamı gelmiş olur. Hatta bir şurayı da gösterelim. Hareketler bölümünü. Bakın gelmeye devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuradan bakalım hatta bir dakika. Tümünü gör. Aynen. Şu videoda takip ettim. Ya videodan önce takip ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane gelmiş. Yeniliyoruz sayfayı. Yeniliyoruz. Bakın arkadaşlar hep bir dakika arayla geliyor. 14, 15 oldu. Ben bu şekilde yenileyeceğim arkadaşlar. Videoyu durduracağım hatta o arada. Yani tam geldiğinde göstereyim, çok uzatmamak adına. Ondan dolayı bir durduruyorum şu an videoyu. Arkadaşlar bakın 2 saniye önce bir tane daha geldi. Ben şu şekilde yenileyeceğim, hatta durdurmayayım. Şu şekilde yenileyelim. Yani siz de görün. Hızlandırırım olmazsa burayı. Evet arkadaşlar, daha gelmeyecek sanırım. 1, 2, 3, hatta yok oradan girmeyelim. En son gelen takipçilere şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 güzel gelmiş. 23, 24, 25. Evet arkadaşlar, 25 tane gelir dedim. 25 tane geldi. Şöyle bakalım buraya. 215'tik, 240 olduk. Aynen 15'e 20, 25 eklersek 240 olur. Tamam. Bu kredi her saat veriliyor. Her hesap için 25 takipçi desen.
İşte 5 tane hesabın olsa her saat için 20, her saat için 125 eder. Günde 5 kere yapsan bunu 5 çarpı 125, editte yazarım cevabı. İşte o kadar takipçi kazanmış olursunuz. Yani bence az değil ve üstüne açıklamadaki sitelerden de bunu yaparsanız katlarsınız bunu. Misal 5 tane site varsa 5 çarpı hani her siteden kazandığınız kadar. Açıklamada büyük ihtimalle 10 tane falan olacak. Ya hepsinden yapsanız hepsinden bu kadar gelse bence bayağı harika geliyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu hesabımı takip edip bana bu hesabıma yazarsanız sizi buradan geri takip yaparım. Sıkıntı yok. Bu hesabımı takip edip abonelik, yani abonelik SS'ini, yani abone olduğunuza ve like attığınıza dair bir SS atarsanız bana buradan mesajı atarsanız oradan da size bir atarız bir 5-6 takipçi, yani bir abone bir takibe 5-6 takipçi bence iyidir. 10 tane atalım hadi. Abone ol ve beğen, sonra ekran fotoğrafını bu hesaba at, 10 takipçini kazan. Bence iyi. Bu arada arkadaşlar bot atmayacağım. Uygulama var, oradan atacağım, haberiniz olsun. Hani bu sitelerdeki gibi bot değil. Yani sağlam takipçi. Her neyse. Yani hesapladık, günde biz bir 500 yazalım bunun şeyine. Aynen. Ben birazdan bu videonun kapak fotoğrafını hazırlayacağım. Günde bir 500 takipçi yazarım. O şekil yaparız. Bence güzel geliyor. Yani değerlendirilmeli bence. Siz de yaparsınız artık. Bizim WhatsApp grubumuz var. Telegram da var fakat WhatsApp'ta aktifiz. Yani Telegram baştan beridir vardı. Bu kanalı açtığımdan beridir vardı. Şu Telegram olaylarından falan sonra baktım oraya gelen oldu da hani bir muhabbet yok şu anlık. WhatsApp'a gelebilirsiniz. Yani sıkıntı çıkmaz. Yani Instagram'dan da sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Video bu kadardı. Beni buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey istediğin gibi olur.